Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir videoda birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız, adayımız Cevat Ünsal. Hoş geldin Cevat.
Hoş buldum.
Cevat'la bu hafta başından beri çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta yani ayın 24'ünde sınava girecek Cevat da.
Evet.
Değil mi Cevat?
Evet.
Birinci parkurda ilk defa çalışacağız bu dönem. Daha önce ikinci parkurumuzda başlamıştık. Astim başlangıç alanda.
Evet.
Şimdi de Çeştepe yolu üzerinde ilk çalışmamızı yapacağız. Bakalım iyi bir eğitim videosu olacak inşallah. Değil mi Cevat?
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Sınav günü buraya geliyoruz Cevat, kimliğimizle birlikte.
Hı hı.
Nüfus cüzdanımızı komisyon başkanına veriyoruz.
Hı hı.
Şöyle yaklaştırıyorlar. Tabletli bir fotoğrafını çekiyorlar. Hadi başla bakalım Cevat diyorlar. Açıyorsun motor kaputunu. Evet. Çok sıcak olduğu için mecburen bezle tutacak kaputu Cevat. Mandal ve bez kaput bayağı sıcak. Taktık.
Evet.
Şöyle neler vardı Cevat? Bir say bakalım.
Cam silecek suyu, motor, motor kapağı, yağ ölçüm çubuğu, motor soğutma suyu kapağı, radyatör,
Tamam. Tamam. Şurada değil mi? Evet.
radyatör kapağı, akü, sigorta, hava filtresi, fren hidrolik yağı.
Evet. Tamam. Kapatabiliriz. Şöyle lastiklere bakıyoruz. Diğer lastiklere de baktık. Evet, şimdi bagaj kapağımızı açıyoruz. Bagajımızı. Tamam.
Üçgen reflektör, yangın söndürme tüpü, ilk yardım çantası,
Tamam.
lastik tamir kiti, çeki demiri.
Şurada çeki demir değil mi?
Şu çeki demiri, evet.
Tamam. Kapatıyoruz tekrar Cevat. Sınavımız böyle başlıyor. Diğer lastiklerimizi soldaki tekerler lastikleri de kontrol edelim. Tamam. Ondan sonra araca geçelim. Evet Cevat, bindik aracımıza.
Emniyet kemerimi taktım.
Emniyet kemerimizi taktık.
Aynen, kontrol edeyim. Tamam, bir arabayı çalıştırayım, klima çalışsın.
Tamam. Şöyle araç boşta değil mi? Tamam. Çalıştırıyoruz. Şöyle. Tamam, aracımız çalıştırdık. Klimamız açık.
Evet.
Şöyle ne yapıyoruz Cevat?
Sayıyorum.
Göstergelerden say bakalım neler var orada.
Kilometre saat hızı göstergesi, devir göstergesi, yol bilgisayarı, Yakıt göstergesi, hararet göstergesi, silecek kolu. Bu da cam silecek kolu. Pardon, sinyal kolu.
Sinyal ve far kolu silecek.
Sinyal, far kolu, silecek kolu. Vitesimiz 5 ileri bir geri. El freni, iç dikiz aynası, dış dikiz aynaları. Aynalar burada ayarlanıyor.
Soldan sağa pedalları say.
Debriyaj, fren, gaz.
Tamam. Dörtler nerede?
Dörtlüler burada.
Evet, kapı kilidi.
Kapı kilidi de burada.
Üstündeki. Tamam. Evet. Hazır mıyız Cevat?
Hazırım.
Açık tutalım kapıyı.
Tamam.
Tamam. Buradan çıkacağız. Işıklardan sağa. Muğla yoluna çıkacağız. Aydın istikametine dönüş yapacağız.
Hı hı.
Tamam mı? Hadi bakalım. Başarılı bir sürüş bekliyorum senden. Gaza basarak değil mi? Şöyle gaz vererek. Tamam, güzel. Arkadaki araç uzakta çıkabiliriz. Tamam canım. Sinyali kapatabiliriz artık. Atalım üçe. Kısa mesafeler bile olsa vites değiştirin yani.
Tamam.
Burası hafif eğimli.
Hı hı.
Ona göre pozisyonu alırsın. Ayarlarını ona göre yaparsın yani. Yavaşlayınca. Evet. Durduk.
Bu da yarım debriyaj yapacağım biraz.
Hafif çünkü çok az bir eğim var.
Çok az titreyene kadar araba.
Az bir şey titremesi yeterli. Bak, yavaş yavaş yürüyoruz değil mi? Çok güzel. Hemen çekme debriyajı. Biraz tut. O zaman zıplıyor araba.
Hı hı.
Evet, aldık ikiye. Güzel. Hadi bakalım Cevat. Buradan tekrar çevre bulvarına çıkacağız.
Hı hı.
Şu alabilirsin. Biz gidene kadar yeşil yanabilir belki. Biraz fazla hızlanma. Hızını ayarla. Vites düşürebilirsin. Hızın düştü çünkü. İyice yavaşla. Daha da yavaş. Belki yanar şimdi. Bire de aldık. Tamam, devam ediyoruz. Evet, güzel. Hemen ne yaptık? Aldık ikiye değil mi?
Hı hı.
Şimdi Cevat burada genelde araçlar oluyor.
Sol şeride çıkıyoruz.
Biraz evet, sola çıktı. Şu anda boş ama biz yine sola çıkalım direkt. Şimdi ışıkları gördük. Ne yapıyoruz Cevat burada? Ne yapıyorsun? Anlat bana.
Burada vitesi boşa alıyorum önce. Çünkü kırmızı ışık yanıyor. Ne zaman yandığını bilmiyorum. O yüzden durmaya hazırlanıyorum.
Tamam, iyice yavaşla. Yani şu anda yanıverse ikiye devam edeceğiz. Orada kararını iyi vereceksin yani değil mi?
Hı hı.
Hangi viteste gitmen gerektiğini. İyice yavaşladık. Hatta durduk. Aldık bire. Bekliyoruz. Bak burada da sıralanmış. Şunlar yürüyünce bize geliyor. Al istersen boşa.
Bunlar yürüyecek galiba şimdi ama. Evet, yürüyorlar.
Ha, yürüdü, tamam.
Evet, yeşil yandı. Öndekiler hareket etti. Biz de hareket ediyoruz. Alıyoruz 2'ye. Tekrar 3 alabilirsin. Devam et bakalım. Zaten bir daha ışık var burada. Işık var, ışık. Tamam, 9, yeşil, 8, 7.
Geçtik, geçtik.
Devam. Kırmızıya yakalandık Cevat.
Evet.
Aldık 2'ye. Sağa geçebiliriz biz de. Sağ sinyalini yaktım. Tamam, burada yavaşça duralım bakalım. Erken duruş yaptı. Cevat bunu solda. Evet. Arka temizse solda kalabilirsin. Hani hızlı gelen yoksa.
Hı hı. Şu an temiz.
Aynen. Sağ sinyal yak Cevat, sağa geç. Bu bayağı bir çıkmış bak, dışarı çıkarmış araba. Kapat sinyalini. Değil mi?
Hı hı.
Araç kavşaktan çıkarmış.
Çift toplu kavşağa geçeceğim. Sarı siyah olan yayadan döneceğim.
Ha, aynen. Şeyden Alabanda Caddesi'ne, yani Park Caddesi'ne gireceğiz.
Hı hı. Yavaşlayacağım, ikiye alacağım.
Yani çünkü kasis var değil mi?
Hı hı.
İyice yavaş. Alıyoruz 3'e. İkinci parkurda buraya giriyoruz. Şu çift oktan dönüyoruz ama şimdi birinci güzergahı yaptığımız için evet, buradan itibaren sola geçebiliriz.
Sinyali kapatmıyorum.
Kapatmıyoruz. Alıyoruz ikiye. İyice yavaşlıyoruz. Buraya girdik. Aldık bire tekrar. Çok güzel. Baktık. Gelen var değil mi?
Hı hı.
Durduk. Güzel. Çizgiyi geçmeden görüş mesafemiz de iyi. Bundan sonra çıkabiliriz. Çıkıyoruz. Cevat. Direkt öne gitsen. Tamam mı Cevat? Bunları bekleme. Ön tarafa doğru geç. At ikiye. Devam ediyoruz. Doğru. En baştakine de gidebiliriz. Aradakiler dolu ise bile. Evet. Devam et. Çıkıyor bak. 6 numaralı.
Tamam, oraya gireyim.
Aha. Sınavda da böyle yapacağız zaten. Bir kere. Ne yapıyoruz? Şimdi sen anlat Cevat. Parlak takmayı yanaştıracağız.
Şimdi sağ sinyalimi yaktım duracağım için.
Heh. Evet.
Güzel yanaştım. Birinci vitesi aldım. Şimdi ön soldaki dubayı şu büyük camdaki etikete getiriyorum. Getirdiğimde duruyorum. Tam sağa kırıp geri vitesi alıyorum. Almadı. Şimdi aldı. Şimdi arkadaki ikinci dubayı bu aynada arabada kaybedecek şekilde, tam görünecek şekilde geliyorum.
Böyle hiza alacağız yani.
Yarısı görünecek, evet. Yavaş geliyorum.
İkinci dubayı görelim. Tamam.
İkinci dubanın yarısını gördüğümde duruyorum. Direksiyonu düzlüyorum. Küçük camda, küçük dikizci aynasında.
Şu boşlukta değil mi?
Aynen. Orada göreceğim.
Ya da küçük aynanın köşesinde.
Hı hı. Orada sol öndeki dubayı görünce duruyorum. Sonra tam sola kırıp parkımı tamamlayacağım geri gelip.
Yine bakıyoruz. Sağ dikiz aynasından.
Hı hı.
Eğer kurtarmayacak, lastik kaldırma diyecek gibi olursa manevra hakkımızı kullanıyoruz değil mi?
Hı hı.
Tamam, parkımız bitti diyoruz.
Parkım bitti.
Çıkabiliriz.
Birinci vitesi alıyorum. Sol sinyal verip arka boşta çıkacağım.
Şu anda dolu. Tamam. Burada L park sırası bekleyebiliriz.
Hı hı. Burada duracağım. Hocaları alacağım.
Ha, evet, bunu durdum. Bizi aldın.
Sonra kalkınca sol sinyal tabii.
Aynen. Buradan da L parka geçiyoruz artık. Evet Cevat, L park sırası bize geldi.
Hı hı.
Neler yapıyoruz? Anlatalım.
Vitesi 1'e alıyorum. Park yapacağım için sağ sinyalimi yaktım. Yavaş yavaş ilerliyorum. Bu sefer sağ öndeki dubayı arka küçük kelebek camda kaybedeceğim.
Biraz sağa doğru. Hı.
O Hyundai etiketinde kaybettim. Tam geri al, tam sağ yaptım. Geri vitesi çaktım. Yavaş yavaş geri geliyorum. Kontrol ede ede. O dubaya değmiyorum. Öndeki dubalara da dokunmadım.
Tam paralel olunca duruyorum, direksiyonu düzlüyorum. Ve biraz daha geri geliyorum. Sonra parkımı tamamlıyorum.
Tamamdır. <clears throat> Bitti.
Vurdum. Bire taktım. Sağ sinyali verdim. Çeyrek çevirdim direksiyonu.
Çıkışımız kolay olsun.
Şu duba aynaya geçtikten sonra tam sağ kıracağım.
Geç kalma. Hemen kırdın. Çok güzel bir çıkış oldu. Tamam.
Sonra duruyorum.
Toparladık. Burada durduk. Bizi aldın.
Hı hı.
Sol sinyalle devam ediyoruz. Tamam. Soldan gidebiliriz. Evet Cevat. Parkları bitirdik. Geldik. Sırada ne var? 25 metre geri manevra değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. İleride şurada duracağız. Geri geleceğiz 25 metre.
Duracağım için sağ sinyal yaktım.
Hı. Burada durduk.
Geri vitese taktım. Sinyali kapattım. Direksiyonu hiç ellemeden dümdüz geri geleceğim. Çizgilerden taşmamaya çalışacağım. Onu kontrol edeceğim aynalardan.
Sınırda orada duvarlar oluyor. Duvar gibi. Arkadaki dubaya kadar geldik. Yeterli. Tamam. Yeterlidir. Yavaş yavaş kalkıyoruz. Tamam. O da gidiyor. Buradan koridordan gidebiliriz. İkiye alabiliriz. Fazla yaklaşma. Buna da bu ağır dönebilir. Şimdi dönüş yapacağız değil mi acaba?
Hı hı.
Sola döneceğiz. Ne yapıyoruz? Sola dönüyoruz.
Sağ sinyal, sol sinyal.
Sola. Yavaş.
Bütün pedalları bıraktım.
Hiçbir şey basmıyoruz.
Bu hız dönmeye yeter zaten.
Kendi akar gider araç değil mi?
Hı hı.
Motor freniyle dönüyor zaten.
Sonra biraz hızlanacağım, gaz basacağım.
Tamam. Şimdi bizim bir nolu güzergahımızda eğimli yolu buradan giriyoruz.
Hı hı. Sağ sinyal verdim.
Yavaşladık. 2 ile dönebiliriz.
Hı hı. Önde araç var, biraz geride duracağım.
Bekle istersen burada. Hı, devam et. O da gitti. Direkt sağ sinyalle gidebilirsin. Yakın ya duracağın yer.
Hı hı.
Geldik. Şurada durduk.
Debriyaj frenle durduk. Evet Cevat, neler yapıyoruz anlat bakalım.
Evet. Şimdi önce kalkış yapacağım için sol sinyali yakıyorum. Vitesim 1'de. Yavaş yavaş debriyajı bırakıyorum kavrama noktasına getirinceye kadar, ufak titreyinceye kadar. Sonra freni bırakıyorum. Araba zaten sabit duruyor. Sonra gazla beraber kalkıyorum.
Hemen gaza geçiyoruz değil mi?
Debriyajı tutuyorum. Evet, debriyajı tutuyorum.
Evet. Önemli olan burada debriyajı tutabilmek arkadaşlar.
Sonra ikiye tak.
Acele eder, debriyajı bırakırsanız stop ettirirsiniz.
Hı hı. Şimdi sol sinyal yakıyorum. Sol serbest, sağda serbest çıkıyorum.
Sırada ne var? Dar alanda U dönüşü.
Hı hı.
Buraya gireceğiz. Genişten. Arkaya baktın, temiz değil mi?
Hı hı. Arka temiz, evet.
Evet, tamam, dönüyoruz buraya. Evet. Şurada duracağımız için
Sağ sinyal yaktım.
şurada yavaşça duruyoruz. Burada durduk.
Evet. Kalkacağım için sol sinyal verdim yine. Birinci vitese taktım. Yavaş yavaş geliyorum. İkinci dubayı aynam geçtikten sonra <clears throat> genişten alıyorum. Tam sola kırıyorum.
Burada durduk.
Dubaya çarpmadan duruyorum. Biraz boşluk bırakıyorum. Tam sağa kırıp geri vitese takıyorum. Bugün zor geçiyor bu vites.
Bazen öyle oluyor. Vites geçmediği zaman bazen takılabilir arkadaşlar. Ne yapıyoruz öyle durumlarda? Boşalıp debriyajı bir daha yeniliyoruz.
Debriyajı bir daha yeniliyoruz, evet.
O zaman vitesimiz geçiyor arkadaşlar.
Tam sola kırdım. Birinci vitese taktım.
Hafif debriyaj.
Kalkıyorum.
Güzel. Şurada bir daha duruyoruz değil mi Cevat?
Hı hı.
Sağ sinyali gerek yok. Direkt durabilirsin. Durdun. Heh. Tamam. Bizi aldın.
Hı hı. Sol sinyal taktım.
Sol sinyalle devam edelim. Tamam, güzel. Buradan da sola döneceğiz.
İkinci vitese takmıyorum. Dur, yavaşlayacağım için bayağı.
Hı hı. Çünkü yakın mesafe değil mi?
Hı hı. Sol serbest. Sağda serbest çıkıyorum.
Sağ serbest. Alıyoruz ikiye. Şöyle bir yerde ani fren. Bak ne güzel köpek çıktı mesela değil mi?
Evet.
Yabani fren. Heh. O köpek buraya da çıkabilirdi.
Evet. Sol sinyal yaktım kalkış yapacağım için birinci vitese taktım. Gaz vererek kalkıyorum.
Ha, debriyaj tutuyorsun, gaz veriyorsun. Heh. Süper.
Sağ sinyalimi yakıyorum. Sağa döneceğim için.
Alıyoruz burada tamam. Buradan buraya kadar battırmıyoruz.
Hı hı.
Tamam. Burada tekrar bir alıyoruz. Sola baktık, sağa kırıyoruz. Heh, tamam, devam.
Yola çıktık. Değil mi Cevat?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada sohbet edebiliriz. Cevat benim neyim oluyor?
Y.
Yeğenim oluyor. Yani kardeşimin oğlu arkadaşlar. Soy isimlerimiz de aynı. Cevat Ünsal babamın adı.
Dede adı bizimkisi.
Kendisi Cevat'ın da dedesi. O yüzden bizim kendi oğlumuz gibi, oğlumuz yani. Ablaları geçen Şubat ayında kışın aldı değil mi Cevat?
Evet, kışın aldılar, evet.
Aynen. Yani benim kendi kızlarım Şubat'ta aldı. Cevat'a da bu dönem okul arasında nasip oldu.
Evet.
Ağustos'un sıcağında. He Cevat, cayır cayır yanıyoruz.
Evet, sıcak sıcak. En azından klimamız var.
Klimamız var. Kaputu zor tutuyoruz, açıyoruz sıcaktan.
Bezle tutuyoruz.
Bezle tutuyoruz arkadaşlar. Sıcak Aydın'da bayağı 40-45 derecelere varan sıcaklar oluyor. Efeler diyarında şu anda eğitim yapıyoruz.
Evet.
Değil mi Cevat? Aynen. Sol şeride geçtin. Biraz daha hızlanabiliriz. Hatta sinyalimizi kapatabiliriz. Bakıyoruz buradan. Kırmızı yanıyor. Yeşil yeni yandı.
Yeşil yandı, yetişiriz.
Oo, mis gibi.
Çok iyi.
Çok güzel denk geldi. Yani durma kalkmakla yani bir sıkıntımız yok.
Evet.
Yani eyvah kırmızı denk geldi de durduk diye bir tereddütümüz var mı? Yok.
Ama bunlar yürümüyorlar işte.
Ama işte bak, sivil araç olmasına rağmen değil mi? Adam orada bekliyor. Nice zaman sonra bak biz buraya geldik, adam yeşili yeni fark etti. Tamam. Bu atlayabilir Cevat.
Önüme kırabilir, o yüzden tam yol verdi, geçtim.
Kırabilir ama atlamayacak. Geçti. Vallahi atlamadı ya. <laughs> Biz de korna ver. Ha bak bu atladı bak.
Teşekkür ettik.
Bu atladı. Ha. Atlayanlar oluyor burada. Sağ taraf dolu ya.
Hı hı.
Kapalı yani daha doğrusu. Park yapmışlar işte.
Evet evet. Park etmişler.
O atlayanlara her zaman için dikkat edeceğiz ya.
Hı hı. Galiba kırmızı ışık, yeşil ışık yanıyor ama kırmızı yanacak.
Ama yok değil. Kırmızı o. Ortadaki de şey dijital saat.
Hı hı.
Biz dijital saati görürüz artık ya. Çünkü önümüzde araç var. Heh. Yavaşladık. O kaç saniye? 60 saniye var Cevat.
Yani boşta.
Ya böyle boşta zaten. Gel böyle. Yaklaş arkasına. Biraz daha yaklaş. Tamam. Güzel. Zaten boştayız. Debriyajı bırakabiliriz.
Evet. Bıraktım. 50 saniye var.
50 saniye.
Ayağımı dinlendireceğim.
Vaa. Ha bak burada bir araç oldu mu önümüzde dijital saati görebiliyoruz.
Evet.
Ama ilk başta olduk mu göremiyoruz maalesef. O zaman farklı davranıyoruz. Evet. 10 saniye kala bir alabilirsin. 10 saniye kala Cevat.
Hı hı. Bir alıyorum. Burada hiç freni bırakmama gerek yok. Biraz rampa aşağıyız. Araba kaymasın. Diğer arabaya çarpmayalım. Gazla beraber kalkıyorum.
Hı.
Hemen ikiye takıyorum fazla bırakmadan.
<clears throat> Aldık 3'e.
Yeşil yanıyor ama yetişebilir miyiz bilmiyoruz. Yetişemeyeceğiz. Artık burada boş alıp bekleyebiliriz. Daha karşıdakine yürüyene kadar. <clears throat> Cebe girdik. Işıklara yaklaştık. Şu araya güzel ortalamamız lazım değil mi?
Hı hı.
Hı. Tamam.
Durdum.
Boşa, tamam, bekleyebiliriz.
Vites de zaten boştu.
Şimdi Cevat bunlar yürümeye başladı değil mi?
Hı hı.
Ne yapıyoruz?
Biraz daha yürüsünler. Bire takacağım sinyali.
Ha, aynen biraz daha yürüsünler.
Bire takacağım vitesi.
Zaten onlar yürüdükten 20 saniye sonra bize sıra geliyor.
Hı hı.
Hazırlığımızı yaptık. Bire taktık.
Bakıyorum. Freni bırakınca geri gitmiyor.
Arkadaşlar ışıklarda hazırlıklı olursanız, yani sarının ne zaman yanacağını tahmin ederseniz ve ona göre hazırlık yaparsınız.
Bıraktım o yüzden.
Telaş etmenize gerek kalmaz. Birden sarıyı gördünüz, birden yeşili gördünüz mü telaş ediyorsunuz. Acele ediyorsunuz bu sefer değil mi?
Evet.
Debriyajı bırakıveriyoruz. Ama şu anda yavaş yavaş bak Cevat hazırlığını yaptı. Sarıyı da gördü ve zamanında aracını harekete geçirdi. Şurada bir kasisimiz var yine.
Hı hı. O yüzden yavaşlayıp vitesi 2'ye alacağım.
Evet. Yavaşlıyoruz iyice.
Sağ şeride çıktım.
Şöyle burada yine kasisimiz var.
Hı hı.
Yavaşlıyoruz.
Zaten vitesim 2'de debriyajsız.
<clears throat> Hı? Ha, debriyajı gerek yok.
Zaten vitesim 2'de debriyaja gerek yok. Yavaşlamak için.
Direkt. Debriyaj 3 hallerde basılır. Kalkarken, vites değiştirirken, bir de dururken.
Evet.
Şimdi duracağız. Debriyajı bastık. Yavaşlayalım. Hızlanmayalım yani.
Hı hı.
Sağ yanaş. Burada güzel bir kaliteli bir duruş yaptı Cevat. Kaldırma paralel değil mi?
Hı hı. Evet.
Tamam. Evet Cevat. Alıyoruz boşa. Çekiyoruz el freni. Tabi burada istop ediyoruz ama etmeyelim.
Tamam.
Boşta bıraktık.
Hı hı.
Evet Cevat. Tebrik ederim. Güzel.
Teşekkür ederim.
Gayet iyi bir sürücü olmuşsun. Tamam.
Teşekkür ederim sizin sayenizde.
Genetik mi acaba bu ya?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum artık.
Baban da küçükken hemen böyle öğrenmişti.
Amcamdan ötürü galiba.
Ha?
Amcamdan ötürü galiba.
Öyle mi acaba?
Olabilir vallahi.
O da. <laughs> Evet arkadaşlar, Cevat 24'ünde sınava girecek. Hazır şu anda bile girse direkt geçecek seviyede inşallah.
İnşallah.
Her iş bizde bitiyor sonuçta değil mi Cevat?
Evet, evet.
Yani biz ne kadar iyi sürücü olursak da olalım, bir anlık dikkatsizlik, bir anlık dalgınlık, konsantrasyon eksikliği hatayı sebep olabiliyor.
Evet. Evet.
Ama genelde arkadaşlar sınavlarda komisyonların dikkat ettiği, komisyonların göz önünde bulundurduğu durum şu.
Daha çok stres oluyor.
Genel sürüş becerisine göre değerlendirme yapıyorlar. Bir aday güzel sürüyorsa emin olun yani ufak tefek bazı şeylere göz ardı edebiliyorlar yani. O konuda daha müsamahalı davranabiliyorlar. Siz yeter ki güvenli sürüş yapın. Ehliyeti hak ettiğinizi ispatlayın, hissettirin arkadaşlar. Önemli olan o. Debriyajı tutun arkadaşlar. Heyecan yapmayın. Çok heyecan hata yaptırır. Daha doğrusu acele etmeyin. Sakin kullanmaya çalışın. Hep bir sonraki yapacağınız harekete odaklanın. İşte biraz sonra paralel parka gireceğim veya L parka gireceğim. Eğimli yola geldim falan gibi. Bir sonraki aksiyona, olaya yapacak olduğunuz harekete odaklanın. Başarırsınız arkadaşlar. Araç sürmek yani çok da büyük, çok büyütülecek bir, gözünüzde büyütülecek bir şey değil. Pratikle çözecek bir şey. Bütün sınava girecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Bu ara kanalımıza abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Desteklerinizi devam ediniz. Bugünlerde biraz abone sayılarımızda düşüşler var. Desteklerinizi talep ediyoruz. Bizleri takip ediniz. Herkese başarılar diliyoruz. Bir dahaki içeriklerimizde, videolarımızda görüşmek üzere. Şöyle bir hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.